Bugün PhpBB kurulumunu öğreneceğiz. İlk olarak adres çubuğumuza kendi site adresimizi yani domainimizi yazıyoruz. Ve enter'lıyoruz. Direkt enter'ladığımızda kurulum sayfamız geliyor zaten otomatik olarak. Burada 3 tane seçeneğimiz var. Görünüm, kur, dönüştür şeklinde. Kura tıklıyoruz ve kurulumumuza başlayacağız. Bak burada gördüğünüz gibi dil olarak Türkçe'de var. Bunun olmasının sebebi biz dosyamızı Türkçe olarak indirmiştik. O yüzden var burada. Eğer Türkçe olarak indirmemiş olsaydık burada sadece İngilizce olacaktı. Bu yükleme ekranında bu ilk giriştir. Daha sonraki adıma ilerle diyorum. Burada çeşitli ayarlarımız var. Gördüğünüz gibi cache klasörü, files klasörü ve store klasörünün dosya izinlerini ayarlamamız gerekiyor. Bu ayarlarda yine daha önceki videolarımızda dosya izinlerini ayarlamayı öğrenmiştik. Buradan config PHP dosyasını ve image avatar upload klasörü dosyasının dosya izinlerini ayarlıyoruz. Bunları da ayarladıktan sonra yüklemeye başla diyorum. Ve burada veri tabanı bilgilerimize gireceğiz. Buraya localhost yazıyorum. Genelde localhost'tur zaten. Sunucu portu burayı boş bırakıyoruz ve veri tabanı ismimizi yazıyoruz. Daha sonra kullanıcı adını, veri tabanı kullanıcı adını, veri tabanı oluşturmayı daha önceki videolarımızda yine öğrenmiştik. Sonraki adıma ilerle diyorum. Ve bağlantı başarılı dedi gördüğünüz gibi. Tekrar sonraki adıma ilerle dedim. Burada forum dilinin varsayılan hangisi olmasını soruyor. Buradan Türkçe diyorum. Kullanıcı adı admin ve şifre. Tabi siz buraya istediğinizi yazabilirsiniz. Burası tamamen size kalmış. Ve bir de iletişim e-postası yazmamız gerekiyor. Onları da doldurduktan sonra sonraki adıma ilerle diyorum. Ve testler geçildi diyor. Tekrar sonraki adım diyorum. Ve ayar dosyası yazıldı. Şimdi kurulum için bir sonraki adıma geçin diyor. Sonraki adıma ilerle diyorum. Ve burada çeşitli ayarlarımız var. Buradaki ayarları istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Düzenledikten sonra sonraki adıma ilerle diyorum. Veri tabanı tabloları oluşturuldu diyor. Tekrar sonraki adıma ilerle dedim. Ve gördüğünüz gibi PhpBB şu anda kuruldu. Tekrar giriş diyorum. Ve PhpBB yönetim kontrol paneline ulaştık. Bir ana sayfamıza bakalım.
Gördüğünüz gibi direkt sistemimiz kuruldu. Fakat ana sayfamıza girdiğimizde şöyle bir bilgi sundu bize. Lütfen diyor, forumu kullanmaya başlamadan önce install klasörünü silin. Install klasörünü silmemizin sebebi daha sonra ilerleyen zamanlarda tekrar bir kurulum yapmaya çalışmasınlar. Yani bizim için bir sorun olmasın diye hemen install klasörümüzü tamamıyla siliyoruz. Ve sayfamıza gelip tekrar refresh yaptığımızda gördüğünüz gibi sistemimiz kuruldu. Siz de bu şekilde PhpBB forum sistemi kurabilir. Bu siteyi istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz.